Merhaba arkadaşlar, eşitlik ve denklem konusundan soru çözümlerine devam ediyoruz. 120 lirası olan Zeynep her gün 4 lira harcarken 81 lirası olan İlayda her gün 5 lira harcamaktadır. İkisi aynı gün para harcamaya başladıktan kaç gün sonra Zeynep'in parası İlayda'nın parasının iki katı olur. Bakın Zeynep için yazalım ve İlayda için yazalım şöyle. Kaç gün sonra dediği kısma da x diyelim. Şimdi Zeynep'in 120 lirası vardı. Dörder dörder harcıyor ve aradan x gün geçerse x defa 4 TL harcar. Yani 4x kadar parası azalır. 81 lirası olan İlayda beşer beşer harcıyor ve aradan x gün geçti. 5x kadar parası azalır. Diyor ki kaç gün sonra Zeynep'in parası İlayda'nın parasının iki katı olur. Yani İlayda'nın parasını 2 ile çarptığımızda Zeynep'in parasına eşit olur. Şimdi burada yazacak olursak 120 eksi 4x eşittir. 2 içeri dağıtıyorum. 2 çarpı 81 162 eksi 2 çarpı 5x 10x. Bakın şu 10x'i bu tarafa gönderelim. Artı diye geçsin. Şu 120'yi de arkadaşlar bu tarafa gönderelim. O da eksi diye geçsin. Yani şöyle oldu. 10x bu tarafa artı 10x diye geçti. Eksi 4x vardı yanında. 162 bu tarafta duruyordu zaten. 120 yanına eksi 120 olarak geldi. Bakın burası 42 çıkıyor. Burası da 6x çıkıyor. 1x'i bulmak için her iki tarafı da 6'ya bölüyorum. X eşittir 42 bölü 6 yani 7. 7 gün sonra arkadaşlar Zeynep'in parası İlayda'nın parasının iki katı olacakmış. Doğru cevabımız burada B seçeneği olacak.